Bayburt taşının tanıtımı için sıra dışı bir uygulamaya gidildi. Bayburt Üniversitesi'nde bu sıra dışı taştan bir sandal yapıldı ve bu taş sandal başarıyla yüzdürüldü.
Bayburt, kolay işlenebilir taşı ve maharetli taş ustalarıyla meşhur. Türbeler, saat kulesi, kale ve surlar. Bayburt taşından yapılan tarihi pek çok eser hala dimdik ayakta. Bayburt Üniversitesi bu taşın tanıtılması için farklı bir yönteme başvurdu. Bayburt taşı kullanılan özel yöntemlerle sandal oldu.
Burada özel bir beton kullandık biz bu e, sandalı üretirken. E, Bayburt taşı agrega olarak kullanıldı betonda. E, tabii çok önemli bir malzemedir Bayburt taşı. Daha önce de birçok yerde bahsettik. E, Bayburt taşı hafif bir malzeme.
Sandal düzenlenen törenle suya indirildi ve başarıyla yüzdürüldü. Bayburt taşının tanıtıldığı sandal üretimiyle hedef bu taşın hafif bir cephe kaplaması olduğunu göstermek.
Bayburt taşı e, binalara yük vermeyen, e, hafif, e, gerek dış kaplamada gerek duvar elemanı olarak kullanmada e, çok yükü olmayan hafif bir taştır ve inşaat e, alanında çok rahatlıkla kullanılacak bir taştır. Bunu ispat etmeye çalışıyoruz.
Hani taş en fazla sektirilir yüzmezdi, taşı da yüzdürdük ya daha da sırtımız yere.
Taştan sandal yaptılar. Bayburt Üniversitesi'nce Bayburt taşı kullanılarak yapılan sandal suya indirilerek yüzdürüldü. Bayburt taşı olarak adlandırılan taş önemli bir duvar elemanı. Mühendisler taş üzerinde bir takım çalışmalar yaparak Bayburt taşını sudan hafif bir malzeme haline getirdi. O sudan hafif malzemeyle de bir sandal yapıldı. Daha sonra bu sandal da suda yüzdürüldü. Yapılan sandal iki gündür suda. Sandalın herhangi bir su alma ya da harabiyete uğramadığı belirtiliyor. Beton sandalın ahşap ve fiber sandallara göre çok daha dayanıklı olduğu dile getiriliyor.
Şimdi Bayburt'tan bir haberimiz var. Daha doğrusu Bayburt'la ilgili bir haberimiz var. Ee, bir sal göreceğiz. Sal taştan ama batmıyor. Cami, köprü ve evlerden sonra Bayburt taşı farklı bir alanda uygulandı. Özel tekniklerle yapılan sandal başarıyla yüzdürüldü.
Bayburt, kolay işlenebilir taşı ve maharetli taş ustalarıyla meşhur.
Türbeler, saat kulesi, kale ve surlar. Bayburt taşından yapılan tarihi pek çok eser hala dimdik ayakta. Bayburt Üniversitesi bu taşın tanıtılması için farklı bir yönteme başvurdu. Bayburt taşı kullanılan özel yöntemlerle sandal oldu.
Burada özel bir beton kullandık biz bu e, sandalı üretirken. E, Bayburt taşı agrega olarak kullanıldı betonda. E, tabii çok önemli bir malzemedir Bayburt taşı. Daha önce de birçok yerde bahsettik. E, Bayburt taşı hafif bir malzeme.
Sandal düzenlenen törenle suya indirildi ve başarıyla yüzdürüldü. Bayburt taşının tanıtıldığı sandal üretimiyle hedef bu taşın hafif bir cephe kaplaması olduğunu göstermek.
Bayburt taşı e, binalara yük vermeyen, e, hafif, e, gerek dış kaplamada gerek duvar elemanı olarak kullanmada e, çok yükü olmayan hafif bir taştır ve inşaat e, alanında çok rahatlıkla kullanılacak bir taştır. Bunu ispat etmeye çalışıyoruz.
Sayın Rektörün de dediği gibi ispat olmuş durumda e, Bayburt'u e, bu yanıyla da görmüş oluyoruz. Efendim şimdi hava durumunu izleyeceğiz. E, yağışlı oldu.